Konumuz bugün bisiklet olsun. Şimdi beni sosyal medyada takip edenler, hikayelerimi izleyenler şunu bilir. Tülay Hanım bisiklet sürmeyi seviyor. Yani ehliyetim de var, aracım da var ama sürekli hikayelerimde alışverişe giderken, spora bisikletle giderken ya da mahallede gezerken, gezmeye giderken bisiklet kullanmayı çok seviyorum. Dolayısıyla bu konuyu daha farklı bir işlemek istiyorum. Bisiklet alma imkanları olmayanlar acaba bir yerden bisiklet temin edebilirler mi? Devlet buna destek veriyor mu? Devlet bunu veriyor mu? Jobcenter veriyor mu? Nereden alabiliriz? Tabii ki her zaman ekonomi gücü olmayanlar için çok daha fazla imkanlar var. Bu konuda var mı? Evet, bu konuda da var. Özellikle çocuklar için. Almanya bisiklet ülkesi. Almanya'da çocuklar bisikletle faaliyetler yapıyor, gezilere gidiyorlar, okullara gidiyorlar. Türkiye'deki gibi servislerle değil. Genel olarak ya yayan ya da ebeveynler bırakıyor ya da bisikletle gidiliyor. Ben de okula bisikletle gittiğim çok fazla yıllarım oldu. Çok da zevkli geçti, çok da keyif aldığım bir şey dediğim gibi. Şimdi gelelim çocuk bisikleti edinmek için hangi yollar ve imkanlar var? Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de. Ama tabii ki şuna dikkat edelim. Şimdi anlattıklarım rastgele dağıtılıyor anlamına gelmiyor. Ya da herkes hemen ücretsiz alabilir anlamına gelmiyor. Burada en önemlisi tabii ki doğru başvuru yapmak, doğru kurumlara gitmek ve haklarınızı bilmek, haklarınızı doğru anlamak. Bununla beraber öncelikle en önemlisi şunu bilmeliyiz. Almanya'da devlet, sosyal kurumlar ve dernekler ihtiyacı olan insanlara yardımcı olmak için gerçekten çok fazla projeler yürütüyor. Özellikle dediğim gibi çocuklar için bisiklet almakta zorlanan ailelere yönelik ciddi imkanlar var mı? Evet, imkanlar mevcut. Mesela Jobcenter üzerinden başlayabiliriz. Eğer Bürgergeld yani vatandaşlık yardımı alıyorsanız bazı durumlarda, dikkat, her durumda değil, herkes için değil, yani Bürgergeld alan herkes için geçerli değil. Bazı durumlarda Jobcenter size bisiklet için destek verebiliyor. Dediğim gibi bazı durumlarda, yani yanlış anlaşılmasın, bazen çok yanlış anlaşılıyorum. O yüzden üzerine basa basa açıklamak istiyorum. Bu herkesin gidip ben bisiklet istiyorum dediğinde hemen verilen bir para ya da bir yardım değil. Jobcenter bunu genellikle yetişkinler için, işe gidiş geliş için gerekli olduğunda ya da mesleki eğitimi için ulaşım aracı şart olduğunda destekliyor. Buna ne diyorlar? Einzelfallentscheidung, yani tek tek değerlendirilen bir karar. Herkes için aynı karar geçerli değil. Bazen destek, yani bu destek verildiğinde nakit olarak verilmiyor mesela. Onun yerine zinsloses Darlehen de olabilir, yani faizsiz bir kredi de olabilir. Böylece tabii ki ihtiyacınızı karşılayıp sonra küçük taksitlerle geri ödüyorsunuz. Devam edelim çünkü başka imkanlar da var. Bir diğer imkan ise Krankenkasse üzerinden almak. Yani eğer çocuğunuz, çocuklara geldik, engelli ya da sağlık açısından özel desteğe ihtiyaç duyuyorsa sağlık sigortası bir Therapierad, terapi bisikleti, tedavi amaçlı bisikletin masraflarını üstlenebiliyor. Tabii ki burada da şartlar var. En önemli şart şu: Çocuğunuzun doktorundan alınmış bir ärztliche Verordnung, yani tıbbi bir rapor gerekiyor. Ve ayrıca bu bisikletin Hilfsmittelnummer dediğimiz, yani resmi yardıma uygun bir cihaz olması gerekiyor. Zaten çocuğunuz özelse bu raporu da alır. Genelde aileler küçük bir katkı payı ödemek zorunda kalır. Yani mesela bisiklet 1000 euro değerindeyse belirli bir katkısını siz kendiniz karşılamak zorundasınız. Ama asıl masrafları Krankenkasseler ödüyor. Başka imkanlar var mı bisiklet sahibi olmak için? Tabii ki var. Devam edelim. Gelelim çok güzel bir nokta, çok önemli bir nokta. Almanya'nın temel noktalarından biri diyebilirim. Gemeinnützige Projekte, yani hayır amaçlı projeler. Mesela Stiftung Kinderglück var. Bu vakıf her yıl yüzlerce çocuğa bisiklet dağıtıyor, hediye ediyor. Bu nerede gerçekleşiyor? Özellikle Dortmund ve Ruhr bölgesinde aktifler. Üstelik sadece bisiklet değil, ne gerekiyorsa, yani yanında kask, kilit ya da yelek gibi şeyler de veriyorlar. Peki bunu nasıl alabilirsiniz? Tabii ki burada aileler tek başına başvurmuyor. Genelde okullar üzerinden başvuru yapılıyor. Yani okullar sizin adınıza, öğrenciler adına başvuru yapılıyor. Öğretmenler ya da dediğim gibi okul idaresi hangi çocukların gerçekten ihtiyacı olduğunu okullar bildiriyor ve ona göre dağıtım yapılıyor. Ve bu gibi projeler sadece bu vakıf tarafından gerçekleştirilmiyor. Birçok vakıf bu şekilde yardım, destek projeleri yapıyor. Ya da benzer bir şekilde Westwind Hamburg e.V., bu da bir dernek. Onlar da onlara bağışlanan bisikletleri onarıp ihtiyaç sahiplerine veriyor. Hamburg'da yaşayanlar mesela oraya başvurabilir. Mesela bu dernek bugüne kadar 3000'den fazla bisikleti ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı, hediye etti. Ya da bir Bürgerinitiative var, yani vatandaş girişimi var. Fahrräder für Bedürftige mesela Bad Nenndorf'ta bu olay. Onlar da çoğu zaman küçük bir Schutzgebühr, yani sembolik bir ücret karşılığında, bazen de tamamen ücretsiz bisikletleri hediye veriyorlar. Ya da Betzdorf'taki Internationale Fahrradwerkstatt'ta da öyle. Onlar da hem bisiklet veriyor hem de trafik eğitimi sağlıyor. Bu da önemli tabii ki. Özellikle ALG 2 alanlar, yani Bürgergeld, Grundsicherung alanlar veya Asylbewerberleistungsgesetz kapsamında, yani sığınmacılar bunlardan faydalanabiliyor. Bitmedi, devam edelim. Bunun dışında AWO Bremen gibi başka şehirlerde de var. Bu kurumlar veya Caritas projeleri de zaman zaman bisiklet desteği veriyor. Yani özet olarak birçok şehirde biraz araştırınca bu tür projeleri bulmak mümkün. Yaşadığınız şehrin ismini Google'e verin ve arama motoruna bisiklet, verschenken, geschenkt gibi şeyler yazın, bulursunuz. Bir de sosyal projeler de var tabii ki. Mesela Radeln ohne Alter diye bir proje var. Bu proje yaşlı ya da engelli kişilere ücretsiz geziler sunuyor. Aynı zamanda bisikletler de sunuyorlar. Aslında o kadar imkanlar var ki bisikletle aslında her alanda, birçok konuda, birçok alanda, birçok yardım projeleri var. İşte doğru yerleri bulmak lazım. Genel olarak bunlar en büyükleri AWO, Caritas, Rote Kreuz gibi yerler. Ama onun dışında da gemeinnützige Vereine, yani gönüllü dernekler yine böyle projeleri çok fazla destekliyor. Ayrıca birçok şehirde şu da var. Reparaturcafés, yani burada tamir edilen bisikletler ihtiyaç sahiplerine ücretsiz veya düşük fiyatla tamir ediliyor. Reparaturcafé Hamburg'da yaşıyorsanız Reparaturcafé Hamburg yazın.
bulursunuz. Peki diyelim ki bulunduğunuz yerde böyle bir proje yok ya da bulamadınız. O zaman ne yapabilirsiniz? Online Kleinanzeigen sitelerine bakabilirsiniz. Mesela eBay Kleinanzeigen, eski ismiyle eBay Kleinanzeigen. Şimdi oraya baktığınız zaman kleinanzeigen.de mesela zu verschenken, yani ücretsiz veriliyor kategorisine girin. Çok sık çocuk bisikletleri veya normal bisikletler belki son model olmayabilir ama var mı? Kesinlikle orada da ücretsiz bir şekilde insanlar, halk birbirlerine hediye ediyorlar. Ama tabii ki burada önemli olan hızlı davranmak. Mesela şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Orada bir ilan verildiği zaman hep Jobcenter'ın, yani Jobcenter'dan Bürgergeld alıyorsanız onu onlara göndermek. Ben gerçekten ihtiyaç sahibiyim. Belki size öncelik verebilirler hediye etmek isteyenler. Gelelim yine çocuklara. Bir başka yol ise çocuklar için en önemlisi. Birçok Grundschule, yani ilkokullar, Radfahrer-Ausbildung dediğimiz bisiklet eğitimleri için öğrencilerine bisiklet bulmaya çalışıyorlar. Mesela kimle irtibata giriyorlar? Örneğin Stiftung Kinderglück. Yani bu kuruluşlara başvuruyorlar ve destekler alıyorlar. Dolayısıyla çocuğunuzun öğretmeniyle de konuşabilirsiniz. Bu konuda bilgi, destek almak isteyebilirsiniz. Belki de onlar size bu konuda yardımcı olacaklardır. Yardım istemekten de çekinmeyin. Şimdi bütün bu yolların ortak bir noktası var. Her şey doğru başvuru ve doğru belgelerle olur ancak. Mesela dediğim gibi Jobcenter'dan bisiklet almak istiyorsanız gerçekten işe başlamak veya meslek eğitimine gitmek gibi neden göstermeniz gerekiyor. Ya da sağlık sigortası, yani Krankenkasseden Therapierad almak istiyorsanız mutlaka bir doktor raporu ve Hilfsmittelnummer gerekiyor. Dediğim gibi derneklerden veya vakıflardan bisiklet almak içinse çoğunlukla Bürgergeld, Bescheid gibi ihtiyaç belgesi istenilir ya da bu da şart diyebilirim. Sonuç olarak Almanya'da bisiklet almak imkansız değil ama dediğim gibi doğru yolları bilmek lazım. Lütfen şunu unutmayalım. Bu tür imkanlar kötüye kullanılmasın. Yani rastgele herkes ücretsiz bisiklet istemesin. Eğer gerçekten ihtiyacınız varsa gidin yardımınızı alın, bisikletinizi alın. İhtiyacınız yoksa da bırakın ihtiyaç sahipleri öncelikle gidip bisikletlerini ya da başka yardımları alsınlar.